Burası Tanca. Fas'ın kuzeyindeki sanayi şehri aslında ama Akdeniz'de ve Fas'ın bir kısmı Akdeniz sahilindeyken bir kısmı, yani şu burundan hemen sonra Atlas Okyanusu başlıyor. Şu anda sahildeyim. Tabii gece karanlık, göremiyorsunuz. Aslında burası bir sanayi şehri ama böyle bir kordonu var. Korniş derler kordon kısmına. Fas'ta konuşulan Arapçada. Böyle oteller bölgesidir burası son zamanlarda. Hemen bizim otelimiz de şurası. Karşıda kalıyoruz. Ancak daha çok restoranlar, kafeteryalar var. Kocaman burası yürüyüş alanı. Hemen bir ileride daha yürüyüş alanı var sahil boyunca. Normalde sokak müzisyenleri vardı ama şu anda yoklar. Sokak müzisyenlerini göremiyoruz. İşte karşıdaki gibi La Rucha gibi restoranlar, bistrolar var. Çok güzel düzenlenmiş bir şehirdir bu yeraltı parkları. Bütün bu alanların altı yeraltı parkları. Ben şimdi karşıya geçeceğim ama yaya geçidini kullanmak istiyorum. Trafik duruyor. Fransız sömürgesi döneminden itibaren o sistem oturmuş. İnsanlar saygılı. Çok güvenli gezeceğiniz bir ülke. Çok güzel bir akşam yemeği yedik. Açık büfe. Keyifli bir gezinin ardından insanlar dışarı çıktılar. Kafeteryalara, bistrolara. Trafiği durduracağım ve yaya geçidinde olduğum için duracaklar. Göreceksiniz, yavaşladılar ve durdular. Aynı şeyi solda da yapacağım. Şimdi elimi uzattığım an hepsi durmaya başladı. Bu çok önemli bir saygı alanı. Motosikletli hariç hepsi bana yol verdi. Ama kim geçerse geçsin bu yolu verecekler zaten. Çok keyifli bir şehir. Artık Kasım'ın sonlarındayız ama ince bir montla, kısa kolla gezersiniz. Kadınlı erkekli insanlar oturabiliyorlar. Başı kapalı, açık. Nargilelerini içiyorlar, kahvelerini içiyorlar veya ne bileyim bistrolarda alkollerini alabiliyorlar. İspanya'ya çok yakın feribot buradan karşıya doğru sürekli çalışmakta ve karşılıklı seferler düzenlemekte. İspanyol turistler geliyor ucuz bir ülke olduğu için. Sadece yemek yemek ve alışveriş yapmak için bile gelebiliyorlar. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi Fas'ı görmeye davet ediyorum.